Eğitimde daha önce okul öncesi ve birinci sınıflarda yüz yüze eğitimi sınırlı şekilde başlatmıştık. Yüz yüze eğitimin kapsamını genişletme kararı aldık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından yüz yüze eğitimde kapsamın genişletildiğini açıklamıştı. O açıklamanın ayrıntıları belli oldu. Detayları Milli Eğitim İl Müdürü Ömer Yılmaz anlattı.
Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın kabine sonrasında yaptığı açıklama, bugün de 11 çeyrek civarı Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre 2, 3 ve 4. sınıflar, ortaokulda 8, lisede de 12. sınıflarımızı yüz yüze eğitim alıyoruz.
Öğrenciler haftanın 2 günü okullarında olacaklar. Sınıf mevcudu gruplara ayrılarak azaltılacak. Okulda kalış süreleri de kısaltılacak. İsteyen veliler de çocuklarını okula göndermeyecek. Bu durumda öğrenci devamsız sayılmayacak.
Bölünmüş sınıflarda ders alınacaklar. Mümkün olduğu vakitte az bir şekilde okulda tutmayı hedefliyoruz. Öğrencimizin yüz yüze eğitim dışındaki geri kalan dersleri yine uzaktan eğitim yoluyla gerçekleşecek. Ve bu süreçler inşallah diğer sınıflarında açılmasıyla devam edecek gibi gözüküyor. Geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi bu dönemde de öğrencilerini okula göndermemekle serbestler. Dolayısıyla gelen öğrencilerimizle yüz yüzeyi devam ettirirken hiç okula gelmeyen öğrencilerimiz derslerin tamamını uzaktan alma yoluyla gerçekleştirecekler.
Köy okullarında da yüz yüze eğitime başlanıyor. Köy okullarında tüm sınıf seviyeleri açılıyor. İl Hıfzıssıhha Kurullarının koşullarına uygun görmediği köy okulları ise yüz yüze eğitime devam edemeyecek. Uzaktan eğitim süreci de yüz yüze eğitim süreciyle birlikte devam edecek. İl Müdürü Yılmaz ayrıca özel okullarla ilgili alınan kararı da açıkladı.
Okullarımız 12 Ekim Pazartesi günü açılacak. Köy okullarımız da açılacak. Köydeki ilkokul ve ortaokullarımız açılacak ancak il hıfzıssıhha kurullarının olumlu kanaat bildirmesiyle açılacak. Biz inşallah önümüzdeki günlerde Sayın Valimizin de takdiriyle toplandığı zaman biz önerimizi kurula sunacağız. Kuruldan çıkan kararı da uygulayacağız. Özel okullarımızda aynı doğrultuda aynı sınıfları açıp eğitim öğretime devam edecekler.
500 bin öğrenciye tablet ulaştırılacak. Cihazların dağıtım süreci Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından koordine edilecek. Okullar tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaştırılacak.
Biz dezavantajlı bölgelerdeki çocuklarımızın internete erişimi noktasında, EBA erişimi noktasında çalışma yapmıştık. EBA destek noktaları, gezici EBA araçları.
Bakanlığımız bunu artı olarak imkanı olmayan çocuklarla ilgili bir çalışma başlattı. Bir takım kriterler belirlendi. Bu kriterler doğrultusunda Türkiye genelinde 500 bin adet tablet ihtiyacı olan öğrencilerimize verilecek. Bunun ne şekilde ve ne zaman vereceğiyle alakalı çalışma önümüzdeki hafta bize ulaşır. İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından okul müdürleri vasıtasıyla öğrencilerimizin bu ihtiyaçları giderilecektir.